Derslig Yayınları tüm dersler tam benlik soru bankasında matematik çözüyoruz arkadaşlar. Ben bu soruların yazarı sınıf öğretmeni Tuğrul İpek. Test 13 bir ünite değerlendirme testi. Ünite değerlendirme testinin içinde geometrik cisimler, geometrik örüntüler, geometride temel kavramlar ve uzamsal ilişkiler konusu var. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi düzlem örneği değildir? Arkadaşlar düzlem diye bir konumuz var. Arkadaşlar geometride düzlem her yöne doğru sonsuza kadar uzanan düz ve iki boyutlu yüzeylerdir. Düzlemin düz olması ve iki boyutlu olmasını, özellikle biz iki boyutlu olmasını, düz olmasını benzetiyoruz arkadaşlar, örneklendiriyoruz. Ama düzlemin kalınlığı yoktur. Yani üçüncü boyutu yoktur aslında. Ama tabii biz o şekilde göstermemiz çok daha zor oluyor. Şöyle baktığınızda hangisi düzlem örnektir? Bu da değildir diye sormuşuz. Masa arkadaşlar düzlemdir. Düzleme örnektir. Doğru. Yerdeki halı arkadaşlar düzleme örnektir. Düzdür. Ama kalınlığı tabii ki olmaması lazım. Onu göz ardı ediyoruz. Fakat vazo düzleme örnek değildir arkadaşlar. Düz bir şekil değildir. İkinci sorudayız. İkinci soruda belirli bir şekli simetrik olarak iki parçaya ayıran doğruya simetri doğrusu denir. Evet. Aşağıdaki benzetmelerden hangisi simetri doğrusu bir örnektir? Arkadaşlar simetri doğrusu aynı bir ayna gibi tutulduğu yeri ikiye ayırır. İki boyutlu iki tane gösterir. İki tane simetri yapar. Aşağıdaki hangisi buna örnek değildir diyor. Bir lambadan çıkan ışığın etrafı yayılması. Aşağıdaki benzetmelerden hangisi simetri doğrusuna bir örnektir diye soruyor arkadaşlar. Evet. Bir lambadan çıkan ışığın etrafı aydınlatması simetri doğrusu örnek değildir. Buzdolabının kapağının açılıp kapandığı noktalar. Arkadaşlar buzdolabı kapağının açılıp kapandığı noktalar simetri doğrusu örnek değildir. Kesişen doğrulara örnektir. Karşısında kıyafetlerimizi düzelttiğimiz ayna. Evet. Soruda da söylediğiniz gibi arkadaşlar ayna simetri doğrusuna örnektir. Şöyle düşünün. Aynanın önünde durduğumuzda karşımızda bir ayna var. Şu şekilde aynanın içinde oluşan bizim simetri görüntümüz var. Hatta benim aynaya uzaklığımla simetri görüntüm aynaya uzaklığı eşittir arkadaşlar. Buradaki oluşan şu doğruya biz simetri doğrusu diyoruz. Üçüncü sorudayız. Üçüncü soruda Akbel öğretmen sınıfında 3 boyutlu cisimler konusuyla ilgili yukarıdaki bir etkinlik planlamaktadır. Öğrencilerinden kürdan ve haşlanmış nohut getirmelerini istemiştir. Buna göre 3 boyutlu cisimler konusunda kürdan ve haşlanmış nohut hangi kavramları temsil edecektir? Şimdi arkadaşlar şuraya baktığınızda şu arada oluşan kürdanlar var. Kullanılan kürdanlar var ve köşedeki nohutlar var.
O zaman arkadaşlar nohut bizim için köşeleri temsil eder. Ayrıtları değil. Köşeleri temsil eder. Kürdanlarda arkadaşlar, kürdanlarda ayrıtlar temsil eder. Doğru cevabımız B olacaktır. Zaten cisimlerde kenar olmaz, ayrıt olur. Ayrıt aslında geometrik cisimlerin kenarlarıdır. Ama geometrik cisimler, cisim dediklerimiz cisimler 3 boyutlu olduğu için, yani eni, boyu arkadaşlar bir de derinliği olacağı için, şu şekilde olduğu için, 3 boyutlu olduğu için bu arada oluşan şu yapıları biz ayrıt diyoruz. Ayrıt. Ayrıtlar bu sene gördüğünüz bir kavram, yeni bir kavram. Cisimlerde olur. Geometrik şekillerin ayrıtları olmaz, kenarları olur. Ama 3 boyutlu cisimlerin ayrıtları olur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki hangisi bir küp için doğru değildir? Arkadaşlar küpün tüm yüzeyleri karedir. Doğrudur. Tüm yüzeyleri karedir. 6 yüzü vardır. Arkadaşlar bir zarda 6 tane numara vardır. 6 tane sayı vardır. Oradan aklımıza gelebilir. Küpün 6 yüzü vardır. Bu ifade doğrudur. Ama 16 ayrıtı var demiş arkadaşlar. 16 ayrıtı yoktur. Küpün 12 ayrıtı vardır. Sayalım arkadaşlar birlikte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane ayrıtı vardır. 16 değildir. Doğru cevabımız C olacaktır. 5. sorudayız. Arkadaşlar 5. soru benim özellikle sevdiğim, şekillerinde kendimin çizdiği bir soru. Yukarıda özellikle verilen bu üç geometrik cisim <clears throat> sırasıyla aşağıdaki hangisidir? Şimdi arkadaşlar baba ile temsil ettiğimiz ben babayım. Tüm yüzeylerim kare. Şimdi tüm yüzeyleri kare olan geometrik cisim arkadaşlar küptür. Anneye bakalım. Ben anneyim. Tüm yüzeylerim dikdörtgen. Tüm yüzeyleri dikdörtgen olan geometrik cisim de dikdörtgenler prizmasıdır arkadaşlar. Burada asıl karıştırılan çocuğun durumudur. Ben çocuğum, biraz anneme, biraz babama benzerim. İki yüzüm kare, dört yüzüm dikdörtgendir. Arkadaşlar şurada gördüğünüz iki yüzü karedir. İki yüzü karedir ve diğer yüzü de dikdörtgendir. Bu da bir kare prizmadır. Şimdi kare prizmayla dikdörtgen prizma arasındaki farka değinelim. Kare prizma arkadaşlar buzdolabına benzetiyorum ben bunu. Üstü ve altı kare bakın. Kare. Ve arada sadece dikdörtgen yüzeyleri var. Yani buzdolabı gibidir. Dolayısıyla arkadaşlar burada cevabımız B seçeneği olacaktır. Küp, kare prizma ve dikdörtgen prizma şeklinde. Kare prizmayı karıştıranlar için de güzel bir anlatım oldu. Geçelim. 6. sorudayız. 6. soruda Ela üçgen prizmanın üzerinde kaymaktadır. Ela'nın kaydığı yer prizmanın hangi bölgesidir? Arkadaşlar Ela şu anda burada kayıyor. Bu kaydığı yer prizmanın yüzeyidir. Şimdi genelde bu tip sorularda yüzey, köşe, ayrıt kavramları karışıyor arkadaşlar. Şuraları köşelerdir. Şöyle yapsaydım mesela şu köşeden şu köşeye bir tutacak yapsaydım arkadaşlar. Bu tutacak şurası prizmanın ayrıtı olacaktı. Ama Ela yüzeyde kaymış arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olacaktır. 7. soru. 6. soru çözdük. 7. sorudayız arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bir açı modeli değildir? Arkadaşlar baktığınızda çocuğun kolları. Şimdi bir çocuk çizelim şu şekilde. Çocuğun kolları mesela bu şekilde açsın. Diğerini de şöyle açsın. Şu arada oluşan yapı arkadaşlar bir açı modelidir. Çocuğun kolları bir açı modelidir. Buna örnektir. Timsahın çenesi. Şimdi arkadaşlar sorumuzun bir tanesi de timsah da var. Şu şekilde bir timsah çizdiğimizde çenesini şöyle açalım. Timsahlar tehlikeli canlılardır. Bir timsah çizdiğimizde timsahın çenesi arkadaşlar açıya benzer, doğrudur. Ama çay kaşığı arkadaşlar, çay kaşığı bir açıya benzemez. Çay kaşığının içerisinde bir açı mantığı yoktur. Doğru cevabımız C çay kaşığı olacaktır. 8. ve son sorudayız. Bu bölümün son sorusu. Aşağıda verilen geometrik cisimlerden ayrıt sayısı farklı olan hangisidir diyor. Farklı olan hangisidir? Arkadaşlar ayrıtlar cisimlerin, geometrik cisimlerin kenarları gibidir demiştik. Mesela bir küp çizdiğinizde şu an bu çizdiğimiz çizgilerin tamamı küpün ayrıtıdır. Şu arkada görünmeyen ayrıtları da var. Ve arkadaşlar dikkat etseniz kare prizmanın, küpün, dikdörtgenin 12 ayrıtı olacaktır. Ama üçgen prizma arkadaşlar 12 ayrıtı yoktur. Şöyle birlikte çizelim üçgen prizmayı. Ayrıtları birlikte sayalım. Şöyle baktığınızda arkadaşlar 1, 2, 3 burada, 4, 5, 6 burada, 7, 8 ve 9 tane ayrıtı olduğunu görüyoruz. Evet, burada ayrıt sayısı farklı olan C arkadaşlar üçgen prizmadır. 9. sorudayız. 9. soruda detaylı bir tablo sorusu var arkadaşlar. Bu soruyu birlikte çözelim.
Ayrıt, köşe ve dikdörtgen yüzeyi üzerine sorulmuş. Arkadaşlar ayrıtları mesela buradan başlayalım. Birincide gördüğünüz bir dikdörtgen prizmadır. Şöyle. Dikdörtgen prizmanın arkadaşlar, dikdörtgen prizmanın ayrıtı vardır. Dikdörtgen prizmanın köşeleri vardır. Dikdörtgen prizmanın dikdörtgen yüzeyleri. Zaten tüm yüzeyleri dikdörtgendir. Silindire bakıyoruz. Burada gördüğünüz bir silindirdir. Silindirin arkadaşlar ayrıtı yoktur. Silindirin köşesi yoktur. Ama silindirin dikdörtgen bir yüzeyi vardır. Çünkü silindir açıldığında, şu şekilde açıldığında bir dikdörtgen ve arkadaşlar iki tane şu şekilde daire kısmını görürsünüz silindirlerde. Üçte arkadaşlar bir üçgen prizma var. Üçgen prizmaya baktığınızda üçgen prizmanın ayrıtı vardır. Üçgen prizma arkadaşlar köşeleri vardır. Üçgen prizmanın da dikdörtgen yüzeyleri vardır. Üçgen prizmada arkadaşlar iki tane üçgen şu şekilde görülür. Ve aralarında arkadaşlar şuralarda dikdörtgen yüzeyleri vardır. Son olarak arkadaşlar bir küre görüyorsunuz. Kürenin ayrıtı yoktur, köşesi yoktur, dikdörtgen yüzeyleri yoktur. Bu şekilde baktığınız arkadaşlar burada bir anlam çözümleme tablosu verilmiş. Burada bir AÇT gördüğünüzde cevabımız B seçeneği olacaktır. Var yok ifadelerini düzgün işaretlerseniz zaten cevap ortaya çıkıyor arkadaşlar. Evet, 9. sorudayız bu testimizde. 10. sorudayız. 10. soruda yukarıda verilenlerden hangisinin ya da hangilerinin hiç dikdörtgen yüzeyi yoktur? Kare prizma, küp, dikdörtgen prizma, üçgen prizma, silindir var. Arkadaşlar birlikte işaretleyelim. Hangisinin yoktur? Kare prizmanın dikdörtgen yüzeyi vardır. Kare prizma buzdolabına benzetmiştik hatırlarsanız. Altı ve üstü karedir. Ama arada arkadaşlar dikdörtgen yapıları vardır. Kare prizma dikdörtgen yüzeyi vardır. Küpün hiçbir dikdörtgen yüzeyi yoktur. Dikdörtgen prizma zaten her yere dikdörtgendir. Üçgen prizmada arkadaşlar, üçgen prizmada çadır örneği vermiştik. Hatırlarsanız çadır arasında şurada dikdörtgensel yapılar vardır. Tabanında vardır, yanlarında vardır. Dikdörtgen prizmada var. Silindir. Arkadaşlar silindirde yokmuş gibi geliyor ama silindirde de dikdörtgen yüzeyler vardır. Çünkü silindir iki tane daire, bir tane dikdörtgen yüzey şeklinde oluşur. Şunu açtığınızda arkadaşlar dikdörtgen ve iki tane daire şu şekilde görürsünüz. Bu açıdan bakıldığında sadece küpte yoktur. Cevabımız A seçeneğidir.
11. sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda anlatılan bir geometrik cisim değildir? Arkadaşlar iki daire ve bir tane dikdörtgen yüzeyi bulunan geometrik cisimdir. İki daire ve bir dikdörtgen, bir dikdörtgen ve iki daire. Arkadaşlar bu anlatılan bir silindirdir. Silindir seçenekleri de yok zaten. Devam edelim. İki üçgen, 3 tane dikdörtgen yüzeyi. Arkadaşlar iki tane üçgen şu şekilde ve 3 tane dikdörtgen yüzeyi bulunan üçgen prizmadır. Üçgen prizma arkadaşlar var. Şurada. 2 kare ve 4 tane dikdörtgen yüzeyi bulunan. Şimdi 2 tane kare üstte, 4 tane yüzeyi de arkadaşlar şu şekilde dikdörtgen olan kare prizma var. Dolayısıyla arkadaşlar burada anlatılan da kare prizmadır. Ama burada koninin herhangi bir açıklaması yoktur. Geometrik cisim koni yukarıda anlatılan bir cisim değildir. Cevabımız C seçeneğidir. Evet, 12. sorudayız. 12. soruda aşağıdaki geometrik şekillerden hangisi 4 açılı ve tüm kenarları birbirine eşittir? Arkadaşlar dikdörtgen 4 açılıdır ama tüm kenarları birbirine eşit değildir. 2 uzun 2 kısa kenarı vardır. Üçgen 4 açılı değildir ama kare arkadaşlar 4 açılı ve tüm kenarları birbirine eşit geometrik bir şekildir. 13. sorudayız. Aşağıdaki hangisinin aşağıdaki hangisi simetrik değildir? Şöyle baktığınızda arkadaşlar yüzümüz şöyle tam ortadan ikiye katladığımızda yüz simetriktir. Kelebek simetriktir. Ama arkadaşlar bu çiçek simetrik değildir. Çiçek asimetrik bir görüntüdedir. Son soruya geldik. 14. soru. <clears throat> Geometrik cisimler yüzey sayıları bakımından büyükten küçüğe doğru dizildiğinde hangisi doğru bir dizilim olur? Büyükten küçüğe doğru diziyoruz arkadaşlar geometrik cisimlerin yüzeylerini. Arkadaşlar koni, silindir, dikdörtgen görüyoruz. Dikdörtgenin arkadaşlar 6 tane yüzü var. Aynı zar gibi 6 yüz bir küp gibi düşünün. Koninin ise 3 yüzü var arkadaşlar. Üstte ve altta 2 daire, orta bir dikdörtgen var diye söylemiştik. Koniye baktığınızda arkadaşlar konide şu şekilde bir yüzey görüyoruz ve altta bir yuvarlağını görüyoruz. Koninin de 2 yüzü var. Bu açıdan arkadaşlar B cevabımız oluyor. Büyükten küçüğe doğru 6, 3, 2 şeklinde dizebiliriz. Arkadaşlar test 13 burada bitti. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Ben bu soruların yazarı, sınıf öğretmeni Tuğrul İpek. Herkese iyi günler dilerim.